Diyanet bir fetva verdi.
Evet.
Fiyatları tanzim eden Allah'tır dediler. Ne düşünüyorsun?
Buna diyecek bir lafım yok ki. Zaten gidişat bellidir.
Neden?
Bu Diyanet'in de ne dediği belli değil. Yani ne dediğini kendisi de bilmiyor.
Allah'ı niye suçluyor abi?
Kendisine sorsan diyecek aklıma o geldi onu söyledim. Günah mı değil mi o da bilmez. Ne dediğini kendisi de bilmez. Böyle bir şey var mı ya? Cahilliğin daniskası bu ya. Bu Allah'ın ilmini okuyan bir insan, Diyanet'in başındaki veya yardımcısı herhangi birisi bu cümleyi kullanıyorsa demek ki bizim dinle bir alakamız kalmamış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ki bu dini bu şeye duruma düşürüyorlar. Yani para, pul nedir ya? Nereye kadar? Bu insanlara çektikleri, çektirdikleri eziyet, zulüm kimin yanına kalacak? Götüreceğin ne var? Ne götüreceksin? Tabuta bineceksin. Mercedes'e değil, uçağa değil, tabuta bineceksin. En son gideceğin orası. Bir mezarlığın önünden geçerken kimsede çıt çıkıyor mu? Bak insanlarda herkeste ses çıkıyor. Ama son durak orası. Orada niye kimseden çıt çıkmıyor? Hiçbir ses duyuyor musunuz oradan? Diyanete bunu söyleyin. Allah hesabını öyle soracak sana.